Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz, hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Seherin şu vaktinde el açtık, boyun büktük. Rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızı sana yöneltiyoruz. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasen ayeti kerimesinin müjdesiyle en güzel şekilde makbul eyle Allah'ım.
Amin.
Biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım isteriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Bizi senden başkasına muhtaç eyleme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa serveri asfiya, Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım.
Amin.
Okuduğumuz hatm-ı şerifleri, Yasin-i şerifleri, Fetih surelerini ve daha nice tekbir, tevhid, tesbih, dua ve niyazlarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım.
Amin.
İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarına, bilhassa son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'nın aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım.
Amin.
Rabbimiz sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetten muhafaza eyle.
Amin.
Zulme uğrayan mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma.
Amin.
Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle.
Amin.
Onların ruhlarını şad eyle.
Amin.
Onları sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle.
Amin.
Cennet ve cemaline müşerref eyle Allah'ım.
Amin.
Bu kutsal dava uğrunda gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere Yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliama maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları ve hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle!
Amin!
Bizi de onlara yardımcı eyle!
Amin!
Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle Allah'ım!
Amin!
Rabbimiz Müslümanlara zulmeden, mazlumların bedduasından sakınmayanları sana havale ediyoruz. Dini mübini İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle Allah'ım.
Amin!
Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret ihsan eyle Allah'ım.
Amin!
Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle.
Amin!
Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e vahdet şuuru lütfeyle.
Amin!
Ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik mensuplarımızı havada, karada ve denizde mansur ve muzaffer eyle.
Amin!
Her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle Allah'ım.
Amin!
Birliğimizi ve beraberliğimizi, dirliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle.
Amin!
İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harim-i ismetimizi çiğnetme.
Amin!
Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme.
Amin!
Ezanlarımızı susturmak, şanlı bayrağımızı indirtmek isteyenlere fırsat verme Allah'ım.
Amin!
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi zalimin karşısında mazlumun yanında olmayı, iyiliği emredip kötülüğü engellemeyi, hakkın tarafını tutmayı, adalete ve merhamete çağırmayı bizlere nasip eyle Allah'ım.
Amin!
Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bütün mazlumlara ve bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle.
Amin!
Şu mübarek gün ve seher vakti hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamber şehri Kudüs'ü, mazlumların yurdu Gazze'yi zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım.
Amin!
Ya Rab, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle.
Amin!
Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle Allah'ım.
Amin!
Evlerinden ve yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan bütün mazlumlara, Müslümanlara kurtuluş nasip eyle Allah'ım.
Amin!
Mazlumların umudu, aziz milletimizi, gariplerin yurdu cennet vatanımızı her türlü tehlikeden koru Allah'ım.
Amin!
Rabbimiz sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle.
Amin!
Zalimlere karşı bizlere yardım eyle.
Amin!
Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle.
Amin!
Yüce dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle.
Amin!
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Amin.